Bir fotoğraf çekilebiliriz. Tabii ki, tabii ki. Hemen hemen. Çekilelim hemen. Şöyle. <laughs> Gel. Şöyle. Teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Madem bu kadar ısrar ettiniz, bir poz verirsiniz artık.
Selamünaleyküm. Fotoğraf çekilir miyim? Paramızı verin ama ha. Tabii abi, ne demek. Ne kadar fotoğraf başı?
Ama para alacağız ha.
Aa, her şey para mı amca?
Allah razı olsun. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Dur bir fotoğraf çekelim, telefonu indir. Sorun değil. Eyvallah. Bari gözlükleri çıkarsaydın.
<laughs> Biz hazırız, çekilebiliriz. Ama müsaade ederseniz biz hazırız da. Geldi kastımız, çekileceğiz. Çok beklettik, kusura bakmayın. Anca işimiz bitti. Amca kusura bakma, röportaj vallahi. <laughs> Ee, geç kaldım kız, kusura bakmayın. Ne anladirdin? Gel gel, seni dinlemeye geldim zaten kız.
Yok, sen onun arkadaşıysa bedava.
Yo vallahi değilim. Gel senin arkadaşına. <laughs> Kusura bakma, hep birlikte bir tane fotoğraf çekileceğiz, tamam mı? Böyle hiç şey yapma. Nasılsın? <laughs>
Sıkıntı.
Hele buraya poz verin.
Selamünaleyküm.
Yemek hazır mı?
Fotoğraf çekilelim amca.
Hele poz verin, konuşacağım sizinle.
Öyle mi abi?
Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Erzurum Gazetesi, çaktırmayın. Birazdan ünlü olacağız. Şöyle poz verin. <laughs> Hemen bir poz verin. Ünlüymüşüz gibi şöyle. Tanıyormuşsunuz gibi.